Vakıa suresi İza vakıatul vakıa diyor. Mealde diyor ki kıyamet koptuğunda diyor. Yahu etme be kardeşim. Allah kıyamet demeyi bilmiyor mu da vakıayı sen kıyamet diye çeviriyorsun. Olan oldu diyor. Bak ne kadar güzel, iyileştirici bir şey. Olanı kim inkar edebilir diyor. Haydi.
Yani Allah'ın dediği olur değil, Allah'ın dediği oldu.
Oldu. Olan oldu diyor. Şimdi buradan olana e, sövmeden, olana lanet etmeden kaldığımız yerden devam edebiliriz diyor Cenab-ı Hak. Bizi yeni bir olmaya çağırıyor. Çünkü varoluşsal olarak hepimiz şu soruyu soruyoruz. Bugünkü aklım olsaydı dün ettiklerimi etmezdim. E peki de dün ettiklerini etmeseydin bugünkü aklın olmayacaktı ki.
Tabii. Doğru.
Ha, o zaman bırak dün ettiklerinle inşa ettiğin akıl sana yol göstersin. Vakıa suresinde buna çağırıyor Rabbimiz. Hadi diyor. Beraber yürüyelim. Elinden tutuyorum diyor. Hadi.